İnsanoğlu topraktan yaratılmıştır ve su ile toprak beraber geldiği zaman o toprağa hayat verir su. Su toprağa hayat verdiği için o topraktan verim alırsınız. Kur'an-ı Kerim de aynen öyle söylüyor. Toprak sizsiniz diyor. Siz diyor verimli olmanız için diyor bu dünyaya, bu insanlığa, bu medeniyete su ile buluşmanız gerekiyor. O su da sembolik ifade olarak Kur'an-ı Kerim'dir. Siz Kur'an-ı Kerim ile beraber buluştuğunuz vakit işte o zaman dünyaya güzel bir örnek bir insan olarak kayda geçeceksiniz ve tarih, Tanrı ve e, aklı başındaki insanlar size alkışlayacaklar. Ama önemli olan size Tanrı'nın, Allah'ın, yaratanın, Cenab-ı Allah'ın size alkışlamasıdır. Diğer insanların alkışlaması önemli değil.